Miyarulhayat.
Hava da çok güzel. Vay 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 vay.
Vay Hamza hocam.
Vay vay vay. Buyur gel Muhammed'im, hadi oturalım ya.
Rahatsız etmeyeyim hocam.
Biraz hasbihal edelim. Uzun zaman oldu görüşmeli ya.
Eyvallah. 4 ay oldu ya yaklaşık.
İşte Ramazan'dan Ramazan anca.
Aynen. Ha, Ramazan demişken hocam aklıma günlerdir takılan bir soru var. Dün aman günlerdir dediğime bakma. Ramazan'dan bu yana takılan bir soru var.
Buyur.
Şimdi Ramazan ayında şeytanlar bağlanıyor diyorsunuz. Doğru mu hocam?
Kesinlikle öyle diyoruz.
Her Ramazan diyorsunuz.
Anlatıyoruz, aynen öyle.
Peki hocam her Ramazan şeytanlar bağlanıyorsa biz nasıl günah işliyoruz?
Ya mübarek.
Hı.
Sen bağlı köpeğin yanına gidersen ısırır mı?
Hı. Evet. Isırma ihtimali çok yüksek. Ha, şimdi anladım.